Murat, oğlum, Murat'ım. Allah'ım, Murat'ımı bir kere daha görmeden canımı alma. Ay.
Hasan oğlum, bırak gireyim! Ananı mutlak görmem lazım! Murat, Murat geliyor Zeliş kadın, Murat!
Ah. Murat mı geliyor? Nerede oğlum? Nerede Murat'ım? Murat! Ay. Murat geliyormuş. Hasan, bırak beni. Murat geliyor.
Hastasın be ana! Nereye gideceksin?
Mektup göndermiş, beni öldürecek, kızımı da dağa kaldıracakmış. Canım da namusum da senin elinde Zeliş kadın. Murat'a senden başka kimse söz geçiremez. Ben ettim sen etme Zeliş kadın. Bağışla bizi, yalvarırım. Bana acımıyorsan zavallı kızıma acı.
Yeter, yeter Kazım Ağa, yeter! Ben çoktan bağışladım seni.
Nasıl bağışlarsın bu alçağı ana? O bizim can düşmanımız!
Sus! Kimseye düşman değiliz biz. Kezban Kazım Ağa'nın kızı değil, bizim köyümüzün kızı. Onun namusu hepimizin namusu sayılır. Eğer kıza el sürmeye kalkarsa ellerini kırarım onun. Ama benim çocuğum böyle bir şey yapmaz. Gidip konuşacağım onunla.
Hastasın ama ana.
Onu görünce hemen iyileşirim. Sopamı ver bana.
Ana!
Oğlum! Murad'ım! Anasının canı oğlum!
Nasılsın ana?
Sensiz nasıl olabilirmiş anan? Hadi çabuk in aşağıya! Bir daha elimden kaçmayasın diye seni iple sımsıkı bağlayayım da gör!
Çekil ana!
Çekilmem! Hiçbir yere, hiçbir yere gidemez!
Bırak ana, gitmem lazım!
Hayır, bırakmam! Bırakmam! Gidemezsin!
Ana bırak!
Murat!
Bırak, ezileceksin!
Beni öldürmeden hiçbir yere gidemezsin!
Bırak ana, görülecek bir işim var!
Bırakmayacağım!
Bırak diyorum ana!
Murat! Murat! Oğlum Murat! Murat! Oğlum! Gitme Murat! Gitme, öldürürler seni!
Bırakın, ne istiyorsunuz benden? Hoş geldin, sefalar getirdin. Emret, boynu kıldan incedir Kazım amcanın.
Bırakın! Bırakın diyorum babamı, bırakın!
Anamın bilezikleri nerede?
Bilezikleri istiyorsun. Hiç merak etme sevgili oğlum. Ben onları zaten senin için saklıyordum.
Nerede saklıyordun?
İçeride, sandıkta. Ya, sandıkta. Ah bu Murat! Elimde büyüdü kerata. Ya elimde büyüdü. Küçükken de böyle yaramazdı işte. Ya yaramazdı. Ama aslında beni çok sever. Tamam işte, bu sandığın içinde. Ben sana demedim mi bak, olduğu gibi duruyor işte. Murat oğlum, her eline geçeni niye yere saçıyorsun? Sonra nasıl çıkarım hesapların içinden? Sakın ha, bunları yakarsan Kazım amcan mahvolur sonra. <clears throat> Yapma Murat, acı bana oğlum, yapma!
Sen hayatında kimseye acıdın mı? Ekmeğimizi aldın, hayvanlarımızı aldın. Kimsenin elinde ekilecek bir karış toprak bırakmadın. Yıllardan beri köylünün kanını, iliğini emdiğin yetişir artık.
Yapma, yapma! İstersen evimi, barkımı, her şeyimi yak, helal olsun sana! Ama canıma dokunma!
Boşuna yalvarma, köpek gibi gebereceksin.
Yapma evladım, kıyma bana!
Baba! Babacığım! Baba! Bırak! Bırak beni! Bırak beni haydut herif!
Babanı gebertip seni dağa kaldıracağıma yemin etmiştim. Yürü!
Murat! Yaptıkların yeter! Kıza dokunma!
O da babasının kızı.
Anam Allah'ın huzurunda köyün namusunu koruyacağına yemin etti Murat. Bırak kızı!
Çekilmezsen seni de vururum Hasan!
Çekilmiyorum, vur istersen!
Çekil diyorum Hasan!
Kardeşini nasıl vurursun? Çıldırdın mı sen Murat abi?
Hasan! Anamın sana ihtiyacı var. Sen git buradan.
Kızı almadan bir yere gitmem.
Bırak kızı diyorum!
Gel lan.
Durun! Ateş etmeyin sakın!
Zeliş Ana! Zeliş Ana! Kurtar bizi! Korkma! Bir adım daha atmayın! Köyün namusu! Yaklaşanı gebertirim! Dönün geriye! Kızım kaçma! Kaçma benden!
Atlara çabuk.
Bırakın! Bırakın beni! Murat! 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 Zeliş Ana kurtar beni! Murat! Bırak o kızı oğlum! Seni sevmekten başka suçu yok!
Bırakmam ana, sen bu işe karışma!
Kezban'ın namusu köyün namusu. Benim namusum sayılır. Bırakmazsan vururum seni.
Sen benim biricik anamsın. Nasıl kıyarsın oğluna?
Allah'ın huzurunda yemin ettim. Oh benim güzel oğlum! Elini ayağını öpeyim. Seni öldürmeye mecbur etme beni.
Hepimizin malı olacak o! Öldürsen de götüreceğim!
Murat! Bırak dedim! Evlat katili etme beni. Bak, yalvarıyorum. Ne olur bırak.
Hayır ana, hayır!
Murat! Murat! Yemin ettim diyorum sana!
Duman, duman olmuş Karşıki dağlar dökülmüş yeci, ani ani ani, bozulmuş bağlar o. Dökülmüş yeci, ani ani ani,
Oğlum! Murat'ım!
Anam!
bozulmuş bağlar o.
Oğlum! Murat!
Gözlerimin yaşı
Oğlum! Oğlum!
sel gibi çağlar.